Geliş fiyatlarını verebilir
Yalova Belediyesi Zabıta Müdürlüğü'ne bağlı ekipler, şehir merkezinde bulunan marketlerde ayçiçek yağı denetimi gerçekleştirdi. Yapılan denetimlerde, raflarında özellikle beş litre yağ bulunmayan market ve alışveriş merkezlerinin depoları da denetlendi. altı bin beş yüz iki sayılı, Tüketicilerin Korunması Hakkındaki Kanun kapsamında gerçekleştirilen denetimlerde, kurallara
Orayı açar mısın? Tamam, tutanağını tutarız.
beş litre sekiz adet var.
uymayan marketler hakkında tutanak tutuldu.
Ticaret İl Müdürlüğü'ne de bildiririz. Artık Ticaret İl Müdürlüğümüz bu konuda gerekli işlemi yapar. Şunda bir resimlerini
Şey...
Yalova Belediyesi, halkın menfaatlerini korumaya yönelik denetimlerin, bundan sonra da hız kesmeden devam edeceğini duyurdu.
Almanya'dan getirmiyor, deposunu kendi deposunu. Bu kadar mı kaldı sadece?
Kesin.
Ne kadar? Deponuz var mı?
Bir bakabilir miyiz?
De, deponuzu açabilir misiniz? Bu kadar. Başka deponuz yok mu? Aşağı bodrumda falan. Evim var.